Papağan diyor ki yok diyor, ben diyor ibnelik olsun diye bastım düğmeye. Hostes kızıyor gidiyor. Tamam mı? Papağan gene basıyor düğmeye. Hostes de güzel bir şey şimdi. Hostes gene koşarak geliyor. Buyurun efendim diyor, bir şey mi istediniz? Diyor ki yo diyor, ibnelik olsun diye bastım diyor. Tabii hostes gene gidiyor ama hostes kızıyor. Bu sefer Dursun'un şey, bizim Temel'in de hoşuna gidiyor. O da basıyor düğmeye. Hostes kaçıyor. Buyurun efendim siz bir şey mi istediniz? Diyor ki ben de diyor ibnelik olsun diye bastım düğmeye. Tamam mı? Gidiyor tabii bir o basıyor bir o basıyor. Hostes geliyor diyor ki bak bir daha basarsanız pilota şikayet edeceğim diyor. Papağan gene basıyor. Hostes gidiyor pilota şikayet ediyor. Pilot geliyor diyor ki niye diyor basıyorsunuz düğmeye? Diyor ki ibnelik olsun diye basıyorsun. Öyle mi diyor? Ha, bir daha yaparsanız diyor uçaktan atılacaksınız. Şey Temel gene basıyor düğmeye. Tamam mı? Pilot geliyor açın lan diyor kapıları. Atın bunları aşağı. Açıyorlar kapıyı. Temel'le papağanı getiriyorlar kapıyı aşağı atacaklar. Papağanı Temel'e diyor ki Temel uçmayı biliyor musun lan diyor. Diyor ki bilmiyorum diyor. O zaman niye ibnelik yapıyorsun? <laughs> Uçmayı bilmiyorsan ibnelik yok.
Maymun yapıyor ama şey yapıyor ama papağan biliyor uçmayı.
Ha? Şimdi Temel'le Temel gidiyor şeye, Trabzon'dan kalkıyor Amerika'ya gidiyor. Amerika'da yıllarca gelmiyor ama hiçbir bok sahibi de olamıyor. Köyüne de gelmek istiyor. Şimdi köye de gelirse millet diyecek ki ulan ne yaptın diyor, yirmi senedir Amerika'daydın, ne yaptın, ne ettin falan, ama çok da gelmek istiyor, parası da yok. Bir hediye getirmesi lazım millete. Onu da getiremiyor. En son diyor ki ya bari diyor köye üç yani ortak bir şey hediye getireyim diyor. Düşünüyor düşünüyor böyle alışveriş merkezini gezerken bakıyor yumurtalar var işte üstünde güzel güzel kuşlar, papağanlar falan. Soruyor bunlar ne diyor? Diyorlar ki işte bu papağan yumurtası, bu da bu yumurtalar papağanın ne özelliği var diyor. Diyor ki bu kuşlar diyor yumurtadan çıkar çıkmaz konuşur. Lan diyor kuş konuşur mu? Oradaki kuş papağana diyor ki salak diyor. Tamam mı? Lan kim konuşuyor diyor. Lan salak diyor. Bakıyor harbiden konuşuyor. Salak diyor. Diyor ki sen bana diyor bunun yumurtasından diyor dört tane yumurta ver diyor. Alıyor yumurtaları. Papağan gene Temel'in arkasından salak salak diye bağırıyor. Bu yumurtalar alı geliyor Trabzon'a. Tabii köylü bunu davul zurna karşılıyor, oturtuyorlar. Selamünaleyküm, aleyküm selam. İşte anlatıyor, diyor gidiyor. Diyorlar ki yani o yirmi senedir Amerika'da bizim köy garip, ne getirdin bize? Hemen çıkartıyor dört yumurtayı koyuyor masanın ortasına. Bu ne lan diyor köylü. Diyor ki bunlar yumurta. Biz de görüyoruz diyor. Ne işe yarıyor bunlar? Öyle demeyin diyor. Bu diyor yumurta diyor böyle kuluçkaya yatırıyorsun. İşte bir iki hafta sonra diyor bunlardan her çatlayıp da çıkan yavru direkt konuşuyor. Lan diyorlar Temel saçmalama, kuş konuşur mu? Vallahi diyor konuşuyor ya. Kulağımdan şahit oldum diyor ya. Tabii köylü de bir merak, bunları koyuyorlar kuluçkaya. Bir iki hafta geçiyor aradan yumurtalardan biri çatlıyor.
Onlara diyor ki böyle renkli papağan çıkacak yani renkli bir kuş.
Evet.
Yumurtalardan biri çatlıyor. Çıkan yavru ördek.
Evet.
Tamam mı? Diyor ki lan köylü Temel'e ulan bu ördek. Lan diyor bir tane karışmış demek ki diyor. Atıyorlar. Neyse aradan birkaç gün daha geçiyor, öbürü de çatlıyor. Ondan da civciv çıkıyor. Normal tavuk civcivi. Lan diyorlar Temel bu da civciv, sen bizi kandırıyorsun herhalde yani. Bir şey getirmedin de bahaneyle aldın dört tane. Ulan vallahi yok diyor ya, bu da karışmış diyor. Bir yumurta daha geliyor, çatlıyor. Ondan da karga yavrusu çıkıyor. Tabii Temel iyice rezil oluyor. Pılını pırtını topluyor, Amerika'ya gidiyor. Köylüye de bir şey anlatamıyor. Gidiyor alışveriş merkezine aynı kuşun başına. O papağan diyor ki salak salak diyor. Temel şöyle bir sağa bir sola bakıyor. Lan diyor bak benim diyor salak olduğumu bir tek sen biliyorsun. Senin orospu olduğunu diyor. Bütün Trabzon öğrendi.
Hepsiler İngilizce.
<laughs> Yumurtalardan değil.
<laughs> Yumurtada orospu olduğum belli çıktı. Bir civciv, bir ördek, bir karga.
Benim ya diyor ki benim diyor salak olduğumu diyor biz sen biliyorsun diyor ama öğrendin ama diyor. Senin diyor bütün diyor orospu olduğunu bütün Trabzon öğrendi diyor.
Yani biri civciv çıktı şeyi herkes de yaptı.
Evet.
<laughs> Ya aklımda bir tane daha vardı da o da güzeldi, hangisiydi hatırlamıyorum.
Yavaş yavaş ara ara anlat ki hafızada kalsın.
Ya onu seriye taktım o güzel oluyor.
Bir tane daha var, sıkıntı etme. Bitti diye bakma yani.
Bende yana, yok yok bende yana sıkıntı yoktur ya.
Nereye gidiyor?
Bu kalın oldu ama ha.
Nerede gidiyor?
Al bunu dök oraya.
<laughs> Al, o olmazsa al bunu al.
Orada böyle.
İki tane al. <laughs>
Şey Yusuf abi ver abi, poşet var orada. Poşete koysun.